Değerli konuklar, bu yıl ilk defa Türkiye Sürdürülebilir Gelecek Ödülleri'ni takdim edeceğiz. Ödüller az sonra sahiplerini bulacak ama öncesinde radyo program yapımcısı ve yazar Nihat Sırdar'ı kocaman alkışlarınızla sahneye davet ediyor.
İyi akşamlar. İyi akşamlar, herkese merhabalar. Ee, yirmi dakika sonra yayına gireceğim. Ee, o nedenle hemen e, önde oturanlardan birinden rica edeceğim. Süre tutar mısınız? Benim saatim yok. Arada size soracağım. Gözlüklü hanımefendi. Size soruyorum. Arada saati soracağım. Tamam. Şimdi beni radyoda dinleyen ama ilk defa görenler kimler? Bir ellerini kaldırsınlar göreyim. Çok güzel, suratlardan belli zaten. <laughs> Şimdi radyocunun böyle bir durumu var. İster istemez, çünkü radyoda dinliyorsunuz. Herkes dinler, hayal eder ama sesten hayal genelde hayal kırıklığıyla sonuçlanır. Ben buna çok alışığım. E, mesleğimi çok seviyorum. Ben yaklaşık otuz yıldır yapıyorum radyoculuğu. Radyoculuğun en güzel tarafıdır bu aslında. Tanınmış olmak ama tanınmayan insan olmak. Dolayısıyla hayatınızı çok rahat idame ettirirsiniz aslında. Hani böyle e, televizyon ünlüsü olduğunuz vakit biraz daha zor oluyor o işler. İşte fotoğraf çektirmeler, imza vermeler falan filan. Radyocu olduğunuzda biraz daha kolay mesele. Ama tabii şöyle şeyler de yaşanmıyor değil. Bakmayın siz çok böyle kibar tepki verdiniz. Ben mesela taksiye bindim geçenlerde. İstanbul'daki mucizevi bir şey. Buldum taksi. Bindim taksiye, baktım Kafa Radyo çalıyor. Çok da mutlu oldum. Bizim radyomuz, biz beş sene oldu Kafa Radyo'yu kuralı. Çalışacak radyo bulamayınca kendimiz radyo kurmak zorunda kaldık. Ee, kendi radyomuzun dinlendiğini görünce radyoda böyle bir mutlu oldum tabii. Taksiciyle hemen böyle bir sohbet etmeye başladım. Severim zaten taksicilerle sohbet etmeyi. Gündemle ilgili bilgi alırsınız genelde onlardan. Dedim baba dedim hep dedim bu radyoyu mu dinliyorsun dedim. Böyle hafif de dayı bir taksici, o yüzden öyle bir muhabbete girdim ben. Dedi ki ben dedi sabahları yedide tak diye açarım Kafa Radyo'yu dedi. Şimdi sabah yedi deyince ben bir doğruldum koltukta tabii. Beni dinliyor çünkü. Kimi dinliyorsun abi sabah yedide dedim. Nihat Sırdar diye bir piç var. Ona lafı geçiriyor, buna geçiriyor, ona koyuyor, buna koyuyor dedi. Sonra durdu durdu şey dedi. Yalnız bir gün ona koyacaklar olacak dedi. <laughs> Sizin de hoşunuza gitti bakıyorum. <laughs> Böyle bir beklenti var. Tabii ben çok uzun yıllardır yapıyorum bu işi ee, ve ha, şimdi son iktidar tabii çok uzun zaman iktidarda kaldığı için e, hep böyle bu iktidara karşıymış gibi görünsem de ben hep muhaliftim zaten. Yani daha önceki birçok hükümeti gördüm. Ben, ben Demirel'in başbakanlığını da gördüm, Çiller'i de gördüm, Ecevit'i de gördüm. Ben hep karşı taraftaydım. Çünkü mizah dediğiniz şey aslında böyle bir şey. Yani mizah hep böyle karşı taraftan çıkar. Çünkü hükümet olan mutlaka kendini kaybeder. Bütün dünyada böyledir. Yanlışlar yapar, mizahçı da alır oradan çıkartır bu yanlışlarla ilgili mizah yapar. Benim seçtiğim yol mizahla ilgili bu olduğu için ben hep karşı tarafta oldum. O nedenle genelde böyle bir durum var. Tabii böyle e, böyle muhalif olmanın getirdiği bir takım şeyler de var. Mesela RTÜK'le ilişkimiz gerçekten bizim çok e, Enteresan bir ilişkidir. Birazdan ondan bahsedeceğim. Bir hatta böyle çok mahkemelerin falan da var ama şimdi madem böyle Türk insanından bahsedildi bu kongrede de aynı zamanda e, işte Cumhuriyet'in ilk yıllarında gerçekten de müthiş bir yokluk içinden yaratılmış bir mucizedir Türkiye Cumhuriyeti. Tarih bilen biraz, tarih bilen, biraz okuyan, Cumhuriyet'in nasıl kurulduğunu, Kurtuluş Savaşı'nı, öncesini sonrasını okuyan, e, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra verilen İktisat Savaşı'nı biraz okuyan insanlar anlarlar ki gerçekten de bir yokluktan, inanılmaz bir yokluktan bir mucize var edilmiştir. Bu mucizeyi var eden de bir dahidir. Mustafa Kemal Atatürk'tür. Yani öyle bir dahi eğer bu ülkeye gelmemiş olsaydı biz bugün böyle şeyler yapıyor olamazdık. Böyle bir ülkede yaşıyor olamazdık. Tabii yıllar geçtikten sonra değişen eğitim politikaları falan filan derken enteresan bir yere doğru evrildi Türk insanı. Yani şöyle zekidir diyor ya, hani Türk insanı, Türk milleti zekidir diyor ya, hakikaten de öyleymişiz biz o zamanlar. Şimdi de şöyle bir durumumuz var, bir zeki olma durumumuz var ama enteresan şeylerde kullanıyoruz bu zekayı. Şöyle anlatayım size. Şimdi mesela dünyanın en zeki milleti kimdir diye sorsak, yani ilk beş yanıttan bir tanesi mutlaka Japonya'dır. Japonları söyleriz biz. Japonya'da bundan yaklaşık on sene kadar önce şöyle bir hadise yaşanıyor. Şimdi Japonlar çok enteresan bir millet. Bir popüler kültürleri var. Mesela bir ünlü şarkıcı bir mont giyiyor. O mont bir moda oluyor. O monttan yüz binlerce satılıyor. Bütün Japonların sırtında onu görüyorsunuz. Böyle ilginç bir popüler kültürleri var. Ve bir tarihte işte bundan on sene önce bir ünlü sinema oyuncusu Fino köpeğiyle röportajlar vermeye başlıyor. Televizyona çıkıyor, Fino köpeğiyle röportajlar veriyor, söyleşilere katılıyor. Her yerde Fino köpeği. Japonya'da başlıyor ve Fino köpeği modası. Fakat sıkıntı şu, Japonya'da köpek yok. Fino köpeği yok. Yurt dışından getiriliyor, ithal ediliyor. Japonlara, dünyanın en zeki milletine Fino köpekleri satılıyor. Böyle yüzlerce, binlerce. Aradan bir altı ay geçiyor. altı ay sonra Japonlar birer ikişer polise başvurmaya başlıyorlar. Dolandırıldık diye. Polise gidiyorlar. Diyorlar ki efendim biz dolandırıldık. Polis diyor ki nasıl dolandırıldınız? E, bize bunu Fino köpeği diye sattılar. Evet. Dediler ki altı ay kadar havlamaz, me'ler. Evet. E, altı ay geçti, melemeye devam ediyor, süt de veriyor deyince dünyanın en zeki milleti Japonlara küçücük kuzuların Fino köpeği gibi tıraş edilerek satıldığı ortaya çıkıyor. Japonya bunlar böyle bir şey beklemiyorlar. Yani hani biri, biri böyle bir şey düşünür de yapar diye bir beklentileri yok. Tabii Japon polisi bunu ciddiye alıyor. Şimdi bizde mesela karakola gitsen lan oradan falan diye gönderirler ama Japon polisi olur mu öyle şey diyor. Nasıl olmuş bu diyor. Araştırıyorlar bir firma. Firma nereden ithal etmiş? Avustralya'dan. Avustralya polisiyle irtibata geçiliyor. Ortak bir operasyon düzenleniyor ve bir dolandırıcılık çetesi çökertiliyor. Peki çetenin lideri kim? Bir Türk. Bizden biri. Adamın aklına bu gelmiş. Ben çok merak ettim. Avustralya'da böyle arşivlere girdim. O tarihte çıkmış gazetelerden araştırdım, buldum. Adam yakalanmış Avustralya'da, bir Türk. Röportaj yapmışlar. Demişler ki bunu neden yaptınız? Demiş ki ihtiyaç vardı.
Zeka. Nerede kullandığınız çok önemli. İşte ben bunu bir arkadaşıma anlattım. Eminönü'nde Tahtakale'de oyun malzemeleri sattığı bir dükkanı vardı. Raşit diye bir arkadaşım vardı benim, kaybettim ben. Raşit'te biz böyle cumartesi günleri ben Eminönü'ne giderim, gezerim, dolaşırım, otururuz, çay kahve içeriz, sohbet ederiz. Bunu anlattım Raşit'e o dönem. Dedim ki ulan dedim, adam dedim böyle böyle yapmış oğlum dedi, Japonya'ya gitmeye gerek yok. Çık bak dedi, burada ne satıyorlar dedi. Eminönü, Tahtakale. Ne var dedim, bir çık bak dedi. Çıktım baktım, hakikaten böyle yan tarafta bir tane tabla var. Tablonun üzerinde sarı böyle kımıl kımıl bir şeyler dolaşıyor. Şimdi uzaktan civciv zannettim ben. Civciv satarlar ya bizde pazarlarda. Ondan sonra civciv lan dedim. Yok yok git de ön tarafında yazıyor ne sattığı dedi. Abi gittim tablanın ön tarafına bir baktım. Ne yazıyor biliyor musun? O zamanın fiyatı tabii. Şimdi enflasyondan <laughs> dolayı değişmiştir. Pikachu on beş lira yazıyor. Canlı Pikachu satıyor adam. Ve böyle bunu hani elden günden gizli zabıta görmesin falan da yapmıyor. Bayağı böyle Pikachu on beş, Pikachu on beş böyle satıyor yani. Ya dedim ki nasıl olur? Bir kendi bilgimle çeliştim önce, bir düşündüm. Ulan dedim gerçekten Pikachu diye bir hayvan var mıydı diye. Kendi kendime bir düşündüm. Sonra olur mu lan dedim, o çizgi filmdi. Gittim baktım ne satıyor peki herif? Canlı bir şey satıyor gerçekten de. Gittim bak zeka, yaratıcı zeka böyle bir şey. Herif gitmiş hamsterları almış, gıda boyasıyla sarıya boyamış. İspirtolu kalemle burayı siyah yapmış. Pikachu diye satıyor. Şimdi bu zeka. Bir de işin ticari tarafı var. O kadar doğru bir yere satıyor ki çocuğa satıyor. Şimdi ticarette birinci kuraldır. Çocuğa satarsan mal satılır. Çünkü anne baba almaz, çocuk aldırır. Böyle bir kural vardır. Çocuklar belli bir yaştan sonra annelerini babalarını nasıl ikna etmeleri gerektiğini öğrenirler. Bazı çocuklar ağlayarak ikna eder. Bazı çocuklar küser, konuşmaz. Bazı çocuklar hipnoz yöntemini kullanır. Bunu öğrenirler. Hipnoz yöntemi şöyle bir şeydir. Mesela çocuk annesiyle beraber gidiyorlar şeyde, e, işte alışveriş merkezinde bir tane oyuncak mağazası gördü orada. O böyle bir yüz metre kala annesine başlar. Seri ve aynı tonda. O hipnoz yöntemidir çünkü. Anne bana oyuncak alsana, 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 anne bana oyuncak alsana diye oyuncak mağazasının önüne geldiğinde kadın zaten olmuştur <laughs> diye gider alır. Bak kadında işe yarar bu. Erkekte böyle bir şeye gerek yok. Çünkü baba dediğin erkek. Baba da şöyle bir şey olur mesela. Baba bana oyuncak al, sıçacağım oyuncağına gel alalım diye. Baba alır. Çünkü niye? Kadınlar erkeklerden daha zeki. Erkeği ikna etmek çok kolay. Kadınlar çok zekiler aslında. Ve ben hep söylüyorum bunu, radyo programlarında da söylüyorum. Yeri gelmişken söyleyeyim. Bugün bu ülkede mesela milletvekillerinin yarısı kadın olsa, bakanların yarısı kadın olsa, savcıların yarısı kadın olsa, hakimlerin yarısı kadın olsa, valilerin, belediye başkanlarının yarısı kadın olsa Avrupa Birliği bizim peşimize düşmüştü. Gelin sizi alalım diye. Fakat Bizde kadına verilen değerle ilgili gidişat pek hoş değil. O nedenle burada aslında yeri gelmişken teşekkür etmek de isterim. Başta Nurten Hanım'a, bu Kadın Gücü Projesi Opet'in ben içindeyim de aynı zamanda. Ee, en başından beri gerçekten de büyük destek veriyorum. Müthiş bir şey çünkü sürekli Opet'ten yakıt alıyoruz. Ee, eskiden bütün pompacılar erkekken dönen muhabbetle <laughs> şu anda kadın pompacılar arasında dönen muhabbet başka. Aa, hep gittiğimiz benzincide böyle bir hanımefendi başladı. Kavacık'ta böyle pompacı olarak. Bizim hep tanıdığımız çocuklar, abi çocukların şekli değişti. Kıyafetler değişti, saçlar taranıyor, daha iyiler falan. Abi hoş geldin falan, ne haber lan falan yapanlar böyle. Değişiyor gerçekten, ortamı değişiyor. Ya kadın ya işte söylüyorum size. Neyse nerede kalmıştık? Ha şeyde, hipnoz yönteminde kalmıştık. Ya böyle bir yöntem bulmuş adam ve Pikachu satıyor canlı. Dediğim gibi ticari zeka çok enteresan bir zeka. Bizde çok böyle gelişmiş bir durumda hakikaten de. Ama e, işte yıllar geçtikçe bu iş artık böyle dolandırıcılık, hırsızlık falan moduna geldi. Öyle şeyler yaşamaya başladık biz. Bilmiyorum, böyle bir yani geriye doğru bir gidiş olduğunu hissediyorum ben. Çünkü üniversitelerde söyleşilere giderdim ben eskiden. E, çünkü artık gitmiyorum. E, üniversitelerde böyle badem ağaçları açtığından beri bizi davet etmiyorlar. Eskiden çok giderdik Sunay Akın'la birlikte. Sunay abiyle birlikte, Metin Hoca ile birlikte çok giderdik, söyleşi yapardık. Artık dediğim gibi şöyle oluyor, öğrenciler bir heves davet ediyorlar aslında. Arıyorlar, abi gelir misin? Diyorum ki gelirim ama gelemem diyorum. Ya nasıl diyorlar yani? Ya tamam ben geleceğim diyorum, siz yürüyün diyorum. on dakika sonra, ya on dakika değil, on gün sonra arıyorlar. Abi bir problem oldu. E, salonu bakıma almışlar. <laughs> Genelde de böyle oluyor yani. Salon demişken mahkeme salonları benim tabii çok uzmanlık alanım. Ee, çok yargılandım ben. RTÜK'le ilişkim başka ama. Demin başta söyledim ya, RTÜK'le şöyle bir ilişkim var benim RTÜK'le. Ben bir ara bu akaryakıttaki vergiye takmıştım. Ee, dört lira olmuştu akaryakıt ve vergi yükü çok fazlaydı. O nedenle böyle bir e, dörtlü yakma kampanyası başlatmıştım sabahları sekizde. Hatırlayan var mı? Dörtlü yakan var mı? Maşallah ne güzel. İşte ben o yüzden iki yüz elli bin lira ceza yedim RTÜK'ten. Sen kimsin lan diye, çak diye. Sonra bu iki yüz elli bin lira cezayı biz ödedikten sonra, o zaman Alem F M'de çalışıyorum. RTÜK İstanbul Bölge Müdürü davet etti bizi. Beni ve radyonun genel müdürünü. Yani iyi müşteriyiz ya, hani parayı da peşin ödedik. O yüzden herhalde. Kalktık gittik RTÜK'ün İstanbul bölge binasına, burada Gayrettepe'de bir binaları var. Şimdi gittik, şimdi RTÜK yani ben sürekli böyle uyarılıyorum, sürekli radyo yayını durduruluyor bilmem ne. Hani bir, bir ters psikoloji var aramızda. Dolayısıyla ben çok gergin gittim oraya. Ondan sonra böyle gittim, kapıdan içeri girdim. Ya daha girer girmez baktım böyle görevli şey yaptı. Abi işte dedi, severek dinliyoruz, bir fotoğraf çektirebilir miyiz? Çektirelim tabii. İçeride insanlar bekliyorlar. Benim geleceğimi öğrenmişler, RTÜK çalışanları. Herkes benimle fotoğraf çektiriyor, dinliyoruz, seviyoruz bundan. Dedim, madem bu kadar seviyorsunuz.
Dediler ki bizle alakalı değil o. Sonra çok değerli müşterilerini kapıda karşıladı RTÜK İstanbul Bölge Müdürü. Dedi ki size binamızı gezdirelim. Bizim ödediğimiz paradan sonra binayı yenilemişler. <laughs> Dedi ki gezelim. İşte anlatıyorlar şurası dinleme istasyonlarımız, burada bilmem nelerimiz var, şurada bunlar var. Dediler ki burası da arşiv odası. Hah dedim ben arşiv odasını görmek istiyorum. Dediler ki niye? Ya dedim ben hani kendi dosyalarımı görmek istiyorum. Nerede benim dosyalar? Onu merak ediyorum. Çünkü girdik çok büyük bir yer, böyle dolaplar var. A T V dolabı var, Show T V dolabı var falan. Bir tane de böyle radyolar dolabı var. Dedim ki bir dolabı dedim açabilir miyiz dedim oradaki görevli. Niye dedi? Ya dedim kendi dedim dosyalarımı görmek istiyorum dedim. Adam dedi ki rica ederim Nihat Bey sizin burada dolabınız var dedi ya. Benim aldığım en büyük ödüldür. RTÜK'te bir dolabımın olması. Tabii ama mahkeme kısmı başka. Mahkeme daha enteresan oluyor. Mesela Cem Uzan'a hakaretten yargılandım ben bir vakit. Ee, o zaman Şişli Adliyesi, daha böyle adliyelerimiz saray moduna geçmemiş. Adliye küçük ama içinde adalet var. Şimdiki gibi büyük ama içi boş değil yani. O dönemler, o vakitler. Alkışlayın, alkışlayın siz. Silivri soğuk. Buradan servislerimiz var hemen çıkışta. Şimdi Şişli Adliyesi'ne yargılanıyorum. Eskiden bu e, şeydeydi işte, e, Halaskargazi Caddesi'nde böyle büyük bir apartman binası gibi bir yer. Ben oraya gittim. Şimdi bir tane de avukat var, radyo avukat, yeni bir avukatlık bürosuyla anlaşmış. Bana bir tane avukat göndermişler. Orada tanışacağız adamla. Ondan sonra ben gittim. Artık biliyorum adliyeni, hani hangi işte daire nerede bilmem ne falan. Baktım bir tane benim yargılanacağım mahkeme salonunun başında bir tane avukat duruyor böyle kapısında. Hemen gittim yanına. Genç de bir avukat mesela. Merhaba avukat bey, nasılsınız dedim. Merhaba, iyiyim dedi. Ben dedim Nihat Sırdar dedim. Ha öyle mi Nihat Bey, hoş geldiniz dedi. Benim avukatım bana hoş geldiniz, memnun oldum dedikten sonra şöyle bir soru sordu. Nihat Bey ne iş yapıyordunuz? Dedim ne demek ne iş yapıyorsunuz? Bir, bir altı yıl hapis sistemiyle yargılanacağım on dakika sonra. Avukat bana diyor ki ne iş yapıyorsunuz? Dedim ki avukat bey dosyayı okumadınız mı dedim. Ben dosyayı gelirken otobüste unuttum da dedi. Benim avukat. Dedim ki ya kaleme gidip isteseydiniz, ben ilk defa geliyorum bu adliyeye, kalemin yerini bilmiyorum dedi. Ben biliyorum ya, tuttum kolundan gittik kaleme. <laughs> Kalemin kapısını çaldım, kafayı uzattım. Aa Nihat Bey hoş geldiniz dediler. <laughs> Dedim ki rica ediyorum böyle böyle bir dava var işte birazdan görüşeceğiz ama benim avukat kaybetmiş, ne olur verirseniz falan. Dediler işte mahkemede falan rica ettik. Neyse hemen getirildi dosya, yalap şap böyle bir fotokopi çekildi, dosya hazırlandı, benim aptal avukata verildi. Ondan sonra biz tam böyle geldik duruşma salonunun kapısına, o sırada mübaşir çağırdı. İşte sanık Nihat Sırdar, Cem Uzan vekilleri falan diye. Cem Uzan padişah olduğu için vekillerini göndermiş, kendisi gelmemiş. Bizim vaktimiz bol, gidiyoruz tabii.
Neyse gittik, girdik salona. Şimdi salon tabii o zaman böyle dediğim gibi çok büyük değil. Ufak böyle bir oturma odası ya da bir evin salonu büyüklüğünde bir salon olduğunu düşünün. L şeklinde bir kürsü var. Hakim burada, savcı burada, önünde katibe oturuyor. Hemen önünde böyle bir sanık bölümü var. Sanık bölümünde ben duruyorum. Burada seyirci sıraları var. Böyle durmazsan kıçına batıyor. Şöyle duruyorsun. Benim avukat buraya geçti. Ee, ondan sonra başladı duruşma. Hakim sordu işte ana adı, baba adı, adres bilmem ne falan böyle soruyor. Onlara cevap veriyorum ben. Ondan sonra şimdi hakimle böyle diyalogumuza devam ederken e, hakim dedi, sen dedi Cem Uzan'a dedi hakaret etmişsin dedi. Dedim ki sayın hakim, benim hakaret kastım yoktu. Bu benim mahkemelerde giriş cümlemdir. Benim hakaret kastım yoktu. Ne dedin de hakaret ettin dedi. Efendim dedim, ben Sayın Uzan'ın siyasete atılacağını öğrendim. Bir vatandaş olarak çok heyecanlandım. Kendisinin partisine isim önerisinde bulundum sayın hakim dedim. Ne önerdin dedi. U G P diye bir isim önerdim ben sayın hakim dedim. Uzan Geliyorum Partisi diye. Hakimin de jeton sizin gibi köşeliymiş. Hakim böyle işte oturuyor. Böyle bir gözlüklerin üstünden baktı. Uzan geliyorum, Uzan dedi. Sonra Allah Allah <laughs> diye bir gülmeye başladı hakim. Nasıl katıldı? Koltuk arkaya yattı, cübbenin içinde kayboldu adam bir anda. Şimdi hakim gülmeye başlayınca duruşmanın başından beri hiç ortada olmayan ve uyuyan savcı uyandı. Ne oluyor lan dedi. Ondan sonra şimdi bunlar yaşanırken o sırada şimdi alttan bir yerden bir ses geliyor bana böyle. Ben hakime anlatıyorum ya. Sürekli böyle bir, bir, bir ses geliyor bir yerden. Nihat Bey, Nihat Bey, Nihat Bey, Nihat Bey, Nihat Bey. Lan nereden geliyor diyorum. Benim aptal avukat mı acaba diye bakıyorum. O hala dosyanın için ha radyocuymuş bu falan diye oraya bakıyor. Fakat bir ses var bir yerden. Nihat Bey, Nihat Bey, Nihat Bey. Ulan nereden geliyor, nereden geliyor derken bir baktım katibe bana sesleniyor. Nihat Bey, Nihat Bey, Nihat Bey. Ben de hani adres verdim falan bir şey soracak zannettim. Efendim buyurun dedim. Kadın böyle yaptı. Her sabah dinliyoruz, her sabah dinliyoruz dedi. Tamam da mahkemedeyiz yani. Neyse ben onu teskin etmeye çalışırken o arada hakim kendini toparladı toparladı falan. Ondan sonra dedi ki böyle dedi dava almaz dedi. Beraat dedi. Şak beraat ettim ben. Şimdi anlamadım ben, Allah Allah ne oldu falan dedim. Şey mübaşir böyle yaptı. Çünkü çünkü çıkın dedi dışarı dedi. Diğer duruşma var dedi. Ben dışarıya çıktım, ne olduğunu anlamaya çalışırken benim avukat geldi bana böyle yaptı. Başardık Nihat Bey dedi.
Dedim ki neyi başardık? Sen dedim anladın mı ne olduğunu dedim. Hakim Bey bir şey güldü ama dedi. Kendisini orada azlettim. Yollarımızı ayırdık. Tam böyle yürüyerek çıkacağım, bir baktım arkadan koşarak birisi geliyor. Nihat Bey, Nihat Bey, Nihat Bey diye. Döndüm baktım bizim katibe. Buyurun dedim. Hakim Bey sizi çağırıyor dedi. Gelir misiniz dedi. Olur dedim. Hakim çağırıyor. Gittim hemen yanına. Ondan sonra bir hakimin odası var. Odasına girdim. Baktım bizimki cübbeyi çıkarmış. Beni gördü. Efendim dedim, beni çağırmışsınız dedim. Ya gel evladım gel dedi. Sen beni güldürün, Allah da seni güldürsün, gel bakayım falan dedi. Gittim yanına, hiç radyo dinleyen bir hakim değilmiş. Bundan sonra beni dinleyecekmiş falan. Onları, o muhabbetleri yaptık. Ondan sonra sen bir otur bakayım falan dedi. Bana bir kahve söyledi. Böyle oradan sohbet, buradan sohbet falan. Dedim ki sayın hakim ben çok özür dilerim sizden. Niye dedi? Ya dedim işte dedim hani avukat dedim, kızı dedim, Cem Uzan'ın avukatları falan dedim, hani bir şeyler oldu falan dedim. Ya siktir et onları boş ver ya falan yaptı böyle. Küfür seven bir hakimdi. Sen dedi bu dedi esprinin dedi komikliğinden beraat ettiğini zannediyorsun değil mi evladım dedi. Değil mi dedim. Değil dedi. Allah Allah, niye beraat ettim hakim bey ben dedim. <laughs> Dedi ki evladım dedi, ben de paramı İmar Bankası'na kaptırdım, sen ondan <laughs> beraat ettin. Mahkemeler başka yani. Saat kaç? on yedi? dört dakika mı? dört dakikam mı var? Peki dört dakikada bir şey anlatayım ben size. elli dokuz. O zaman bir şey anlatmayayım ben size. <laughs> Ya o zaman hadi çok kısa haberler var daha. Ben buradan koşarak direkt yayına gireceğim. O, haber verelim de haberleri olsun. <laughs> Direkt geleceğim yani. Çok kısa bir şey anlatacağım. Ee, çünkü umut etmek çok önemli bir şey. Bakın demin o kadar güzel şeyler anlattılar ki ben de dinledim arkada. Ee, Mustafa Kemal mesela umut etmeseydi, düşünsenize umudu hiç olmasaydı ne olurdu? O yoklukta, o savaşın içinde, o baskının içinde falan çok acayip bir şey. Umut edin diye çok enteresan bir olay anlatayım size. on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Kıbrıs Barış Harekatı devam ediyor. Bizimkiler ikinci hava harekatını düzenliyorlar Kıbrıs'a. Ee, o sırada bunu önceden haber alan EOKA'cılar da e, gidiyorlar Türkler ve Rumların birlikte yaşadığı köylerdeki Türkleri topluyorlar. Türk erkekleri topluyorlar. E, Taşkent Türkçe ismi Dohni diye bir köy var. Dohni köyündeki Türkleri de alıyorlar, götürüyorlar. Böyle kırk beş tane erkeği alıyorlar. Bir otobüsün içine dolduruyorlar, götürüyorlar. Ondan sonra bu insanlardan ve daha birçok insandan tabii haber alınamıyor. İşte Birleşmiş Milletler devreye giriyor, e, işte e, şey arahat oluşuyor, ikiye bölünüyor ülke falan filan ama savaşta kaybolanlar var. Bunun üzerine çok fazla tabii insanlar arayınca yakınlarını bin dokuz yüz seksen bir yılında Birleşmiş Milletler bir Kayıp Şahıslar Komitesi kuruyor. Bu komitenin başına da bir tane Birleşmiş Milletler birini atıyor, bir tane Türk, bir tane de Rum üye var.
E, bunlar birlikte bu kayıp şahısları bulacaklar. bin dokuz yüz seksen bir. bin dokuz yüz seksen birden iki bin on bir yılına gelene kadar, bakın iki bin on bir yılına gelene kadar doğru düzgün bir şey yapmıyor bu komite. Yani orayı bir tatil yeri gibi görüyor, bir tatil görevi gibi görüyor. Herkes araya adam sokmaya çalışıyor, Kıbrıs'a ben atanayım falan diye Birleşmiş Milletler'de. Fakat iki bin on birde bir adam geliyor, İsveçli bir adam, Christoph Girot ismi. Bunu atıyorlar. Adam da gelmeden önce, İsveçli ya, canları sıkılıyor onların, orada gündem yok çünkü. Oturuyor, bütün bu Kıbrıs'la ilgili ne varsa her şeyi okuyor, araştırıyor. Geliyor, her gün jipine biniyor, Türk ve Rum üyeyi de alıyor, haldır haldır geziyorlar. Bir gün böyle giderken yolda birdenbire aniden frene basıyor bu Christoph Girot. Araba birden duruyor böyle. Yanındakiler şaşırıyor. Lan ne oldu falan diyor. Ya görmüyor musunuz diyor. Neyi görmüyor musunuz? Ya geçmediniz mi daha önce buradan diyor. Geçtik diyorlar. Görmüyor musunuz peki diyor. Bakıyorlar. Ulan taş ocağı var yani. Bildiğim bir taş ocağı böyle. Her yer yıkılmış, bitmiş. Bir şey yok ortada. Taş ocakları öyle olur ya, bir tane ot bitmez. E diyorlar taş ocağı. Ya bak diyor orada ne var? Lan taş ocağının dibinde bir yerde bir tane incir ağacı görüyor adam. İncir ağacı var orada. Hemen haritayı açıyor. Bakıyor buraya en yakın köy neresi? Dohni köyü. Dohni köyüne gidiyorlar. Köydeki herkesi topluyorlar meydana. Tercüman aracılığıyla soruyor Christoph Girot. Diyor ki savaşta diyor kaybettiğiniz diyor yakınlarınız içinde incir işiyle uğraşan biri var mıydı diye soruyor. Arkadan birisi el kaldırıyor. Diyor ki bizim diyor Mehmet diyor incir işiyle uğraşırdı diyor. on beş Ağustos'ta diyor sabah gitti diyor dönmedi diyor. on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dörtte o gün Mehmet çok erkenden kalkıyor gidiyor. İncir ağaçlarının olduğu bahçesi var. Bahçeye gidiyor. Oradan olmuş birkaç tane inciri topluyor. Onları cebine koyuyor. Dönerken tam köyün girişinde EOKacıların otobüsüne denk geliyor. kırk altıncı kurban olarak o otobüse biniyor. Alıyorlar onları taş ocağına götürüyorlar. Onunla birlikte daha yüzlerce insanı bu EOKacılar orada öldürüp taş ocağına gömüyorlar. Ve Mehmet'in cebindeki incirlerden bir tanesinin içindeki bir incir çekirdeği, tek bir incir çekirdeği direniyor, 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 büyüyor, taşların arasından çıkıyor, filizleniyor, bir incir ağacı oluyor seneler sonra. Ve o incir ağacı sayesinde kaç tane toplu mezar bulunuyor? Bugün Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde insanlar o incir çekirdeği sayesinde yakınlarının mezarlarını ziyaret edebiliyorlar, biliyorlar. Bir incir çekirdeği umut oluyor insanlara iki bin on bir senesinde. İncir çekirdeği böyle umut olabiliyorsa bizim çok da böyle umutsuzluğa kapılma hakkımız yok diye düşünüyorum. Bu ülkede yapılanlara baktığımızda, bu ülkeyi var etmek için kendi canını veren insanların, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere o bu ülkeye canını verdi resmen. O yaşta, o hastalıklarla niye gitti? Eğer böyle bir durum varsa bizim umutsuz olmaya hakkımız yok diye düşünüyorum ben. Umutsuz olduğunuz zamanlarda ne olur bu incir çekirdeği aklınıza gelsin. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Sağ olun.
De Sevgili Nihat Sırdar'a çok teşekkür ederiz. Nihat Bey, zamanınız az biliyorum ama bugünün anısına bir armağan takdim etmek isteriz. Takdim için Sayın Başkanımız Yılmaz Bayraktar geliyorlar. Çok hızlı şekilde sizi programa göndereceğiz.
Tamam, sağ ol. Sağ ol.
Evet, çok teşekkür ederiz bu güzel
Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız.
Sağ ol.
sohbetiniz için.
Sayın Başkanımız şu anda sahnedeler. Nihat Sırdar'a
Ne güzel, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
bugünün anısına
Çok kıymetli benim için. Teşekkür ederim. Sağ olun.
bu armağanı takdim ediyor. Bizler de ölümsüzleştiriyoruz bu anı. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılı programlarınızın devamını diliyoruz. Sağ olun, var olun.
Ve sizi teşekkürlerle yayınınıza uğurluyoruz efendim. Çok teşekkür ederiz Nihat Bey.